Oğlum çok iyi ya. Fena moda girdim lan. Yapıştır.
O da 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 da. Benim
Hepsi
Hadi lan.
FD şöyle
Ulan bizim bitti ya. Bizim burası son. TGK kanalından selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda beraberiz. Bugün sizlerle birlikte VAG grubu toplantısı yapacağız dostlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, video like atmayı ve ayrıca videoyu sosyal medya hesaplarınıza paylaşmayı lütfen unutmayın dostlar. Bunları yaptıysanız videomuza geçebiliriz. Beyler hepiniz hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Bugün dediğim gibi VAG grubu toplantısı yapacağız ve bugün aslında bizim için çok özel olan bir araç. Çünkü yapımı tam bir yıl sürdü dostlar. Daha bundan herhalde ya bir yıl olmasa bile bir 8 ay falan sürdü herhalde. Bundan bir 8-9 ay önce bir Leon videosu çekmiştik ve o araç şu an dostlar bu hale geldi. Aracı bayağı değiştirdik. Cidden ciddi manada değişiklik oldu. Zaten o videoyu da izlerseniz görebilirsiniz. Hele aracın arka kısmında, şimdi giderken gösteririm arkasında. Bomba şeyler, değişiklikler oldu yani. Diğer araçlarımız işte Golf var. Bizim Leon dışında. Bir saniye hemen blur'u kapatayım. Golf'ümüz var. Onun dışında S3'ümüz var. Polo'muz var zaten her zamanki gibi. Bir de Scirocco'muz var. Böyle VAG grubu toplantısı tadında bir değişiklik yapalım dedik bu video. Haydi beyler çıkalım. Fazla konuşmayalım. Şu geride kalmış ya. Devam. Çıkın. Haydi bakalım. Şöyle tatlı bir gazlama makaslama yapacağız yine. Bu araçlarla gazlamanın, makaslamanın keyfi ayrı oluyor tabi. Çünkü yani neredeyse hepsi sürekli böyle gördüğümüz araçlar. Caddede, sokakta olsun. Hani o yüzden bunlarla gazlamanın, makaslamanın keyfi ayrı oluyor. Hele Leon zaten hani kalabalık bir caddeye gittiğiniz zaman direkt göreceğiniz araç. Böyle modifiyeli, coilover'lı veya işte yaylar kesik fark etmez artık o. Bir basık yani.
Pres yapılmış aynen.
Şaşmaz yani. Cadde spec Leon şaşmazdır abi. Öyle söyleyeyim size. Yani o yüzden bunlarla gazlamak ayrı bir keyif veriyor insana. Haydi bakalım şöyle bir yapıştıralım. Yine sesimiz DSG fart. Bu zaten sesi biliyorsunuz artık. Aslında Eren ben senin birazcık sesi açsam iyi olacak. Senin ses biraz az geliyor. Birazcık Eren'in sesi açayım, tamam. Devam edin beyler, yapıştırın. Şöyle bir girelim abi. Araç var ya mük mük. Yorumlarınızı bekliyorum dostlar araç hakkında. Aşağıya yazmayı unutmayın yorumlarınızı, değerli yorumlarınızı. Araç hakkında olsun, video hakkında olsun. Yazın. Bu arada bu videoyu şu anda belki de 6. kez falan çekiyoruz yani. Bir ne zaman çekmiştik? Bir 5 saat 5-6 gibi çektik. Sonra bir çıktık falan derken gece şu an, gece dediğime bakmayın, 10 falan işte akşam.
Ay maşallah ortada buluştuk.
Allah oğlum. <laughs>
10 mu?
Kaç saat?
<laughs> 23 oğlum.
1 mi? Lan 11 mi saat?
<laughs>
Ha, 11 olmuş saat dostlar. Yani cidden bir 6. kez falan deniyoruz herhalde videoyu çekmeyi. Neyse bakalım. Güzel olsun da o sıkıntı yok yani. Bir sürü aksaklık oldu. Ses konusunda olsun filan. İnşallah şu an her şey yerindedir. İşte mikrofonda bir sıkıntı oldu filan. Discord'da sesler gitmedi. Ay golfçü güzel geçti. Gir gir. Sıkıntı yok. Helalliğim var. Helalliğim var Leoncu. Leoncu kim? Diğeri?
Ben.
Anıl mı? Aa.
Hepsi de piyasa arabası, cadde arabası.
Diyorum ya işte tam böyle hepsi piyasa arabası. Şey cennetten çiçeği vur geç. <laughs> Hepsine. Tam o kafada yani.
Aynen vurdular cennetten şey.
Ya <laughs> cennetten çiçeği vur dedim, birine vurdular. <laughs>
Kaza olmazsa tadı çıkmıyor ya.
Ha şu arkadan gösterecektim dostlar. Arkadan da bu şekilde duruyor araç. Baksana golfle ne kadar güzel duruyorlar yan yana ya. Harbiden bomba.
Abi kardeşler ya onlar ya.
Aynen zaten bunlar abi kardeş. Scirocco da iyi be. Ha hepsi güzel.
Ha, 54 DB.
<laughs>
Şey ön direkler sıvalı mıydı Scirocco'nun?
Neyler?
Ön direkler.
Sıva kardeşim direkt inşaat çimento atmış. Temiz Scirocco zaten yok ki ya.
Temiz Scirocco zor ya.
Yani çok para vermen gerekiyor ki ona da değmez gibime geliyor o kadar paraya yakıştırlar yani.
Aynen. Ya zaten artık neyin parası değiyor ya Eren.
Haklısın reis. Passat 1 milyon olmuş her videoda.
Ay, her videoda aynı noktaya geliyor sohbet sohbet muhabbet. Harbiden yani değişik ya.
1.6 fitekler bayır çıkmıyormuş, doğru mu bu ya?
<laughs>
Öyle bir şey yok. Test edildi, doğrulandı.
Abi böyle videonun arkasına müzik veresim geliyor ya arabayı sürerken. Harbiden öyle bir hissiyat veriyor araba.
Telif komik.
Ulan telif olmasa işte.
Bu Leon'un harbi her şey değişti yani. Yani nasıl diyeyim?
Leon kanka çok değişti ya valla. Yani inanmayan gitsin baksın abi o videoya. Ne kadar çok şey değişmiş zaten görürsünüz direkt.
O eski halinden eser yok şimdi ha.
Bir kere araba havada gidiyordu. Ben size bak kendi arabamın kendi eksiklerini söylüyorum. Bu bizim ilk konvertimizdi Leon. Araba havada gidiyordu. Zaten o halini paylaşmamıştık. Yani sadece abonelere paylaştık. Ücretli abonelere özel paylaşmıştık sadece.
Ki zaten o zaman ücretli abone de azdı. Hala az da. <laughs> Neyse. Zaten sadece onlara özel verdik. Araba havada gidiyordu 1. Stoplar dandikti 2. Ondan sonra başka başka sevmediğim yanı. İçinde eksiklikler vardı 3. Var da vardı yani. Var oğlu vardı arabada. Far ayarı kötüydü filan. Camlar kötüydü. Renk kodu kötüydü. Bayağı bir şey varmış harbiden. Hani ilk convert olduğu için insanın böyle gözüne güzel geliyor. İlk çevirdiğim araba filan diyorsun ama aslında hatalar oluyor yani. Sen convertlediğin için diyorsun hani görmezden geliyorsun bir nevi. Tabi birazcık daha öğrendikten sonra işi daha farklı oluyor. Oy oğlum ne yaptın lan 54 dB? Adam verdi küsküyü. Aman aman ulan maşallah dedik iki ya birine.
Konuşuyordum düzeleyim dedim.
Valla. <laughs> Dur bakalım. Lan geri geç.
<laughs> Emir.
Ha.
Emir direkt bodoslama ya, fren yok.
S3 yeni geldi. S3'ü kim sürüyor?
Arda sürüyor.
Arda sürüyor.
Ha. Ara var mı ara?
Var.
Benzin at. Benzin aldım.
Allah ulan Arda.
Oho. İlker abim ay maşallah abim benim.
<laughs> Kanka. Arda yeni geldi, Arda'yı biçtik be Allah.
Sen şimdi gişelere de girersin.
Arda'yı biçtik ya. Arabayı dostlar birazcık alışmak lazım tabii Leon'a. Daha biz de yeni bitirdik yani aracı. Uğraşıyoruz. İnanın kaç gündür bu araba üstünde uğraşıyoruz. Çok işi vardı yani. Ama değdi ya, bak bir kez daha <laughs> söylüyorum.
Nereye kaçıyorsun lan? Şşş.
Bir rol mü yapsak? Oo oğlum bu video vallahi yine döktürdük ha. Ben size söyleyeyim. Kaza tabii oluyor. Kaza kaçınılmaz.
İlker tamponu yapış benim. Beni takip et.
Hadi 54 DB yapıştır.
Yapış. Yapış.
<laughs> Abi yamış.
Evet pardon.
Ama seninkisi daha iyi yürüyor be Eren.
Dur kanka.
<laughs> Harekete bak.
Yol aç lan.
60 belli.
<gasps>
Bir herkes tapagaz gelsin.
Ben ne yapar mısın?
Tapagaz gelsenize be. Burası dümdüz. Herkes tapagaz gelsin.
Gelelim.
Dur bakalım bir dur.
Abi ekip, abi ekip.
İnşallah dostlar mikrofon sesi güzel alıyordur. Cidden çok tek korktuğum sıkıntı o şu an.
Oo.
Çünkü mikrofonda bir sıkıntı var gibi. Şu anda. İnşallah bir sıkıntı yoktur ama.
Kaç kenara.
Kaçıyorum. Kaçtım.
Oha 7 varmış tamam.
İkisinde de aynı ses olunca garip oluyor. Egzozları şeyde yaptırdık ya. İskender Usta'da yaptırdık. Aynı. <laughs> Her şey aynı.
Kaç görüyor Leon?
270.
282. Evet.
Bye.
Tabi şimdi 1.4 TSI
Kaç kenara biz geliyoruz.
Hadi saldım.
150 beygir Leon bu kadar gider mi? Gerçekte gitmez de. İşte
İtir itir itir.
Yani serverdaki arabalara göre uyumlu
aynen.
Kaç kenara.
yapmamız gerekiyor.
Kaç kenara. <laughs>
Biraz yavaşlayalım mı arkadakiler?
Ama çok zevkli. Aynen bir tık yavaşlayayım. Çok zevkli be.
Aldım bu arada.
Abi bu VAG grubu abi bizim ülkemizde çok seviliyor ve bilmiyorum, ben de çok seviyorum yani. Genel böyle bir ilgi var VAG grubuna.
Ya Renault, Fiat, bir de VAG grubu araçlar.
<laughs> Yavaş.
Yani aynen öyle.
Bir şey yok.
Şimdi tabi gidip herkes Mercedes alamaz. Veya ne bileyim. Bunlar hani bir tık daha ulaşılabilir olduğu için en azından şeylere göre. Gerçi şimdi burada da Audi var da. <laughs> Biraz saçma oldu.
<laughs>
Olsun, Audi'de A3 görmenin S.
Yine A3 aynen biraz daha ulaşılabilir her şey diğerlerine göre.
Bunu duyan ticariciler şok oluyor.
<laughs>
Bunu diyen Canır.
Cerer duymasın.
Transistör dislike attı şu an.
Transitçilerden düşürdük. Kanka nereden soldan giriyorduk lan? Bir sonrakisiydi değil mi?
Evet.
Daha var aracı.
Burası bir karışacak gibi ama.
Yok yok.
Burası bir karışacak gibi, ben de öyle hissediyorum.
Yine bırakayım.
<laughs>
Yok yok, bir şey yok, devam.
Allah o. <gasps>
Allah. Oğlum frene öyle bir bastım ki harbiden böyle öne gittim yani koltukla.
Bir şey yok. Devam.
Dur bakalım. <laughs>
Dur kardeşim, daha hızlı dursun diye S'ye sert basıyorum.
Oğlum çok iyi ya. Fena moda girdim lan. Yapıştır.
O da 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 da. Benim
Hepsi iyi giriyor
Hadi
F'de altın
ya.
lan.
yapıyor ya bir
Ulan bizim bitti ya. Bizim burası son.
Buradan yavaş. Buradan sol.
Buradan yavaş. Buradan giriyoruz değil mi? Yavaş gelin bak, kaza olmasın.
Evet.
Allah rızası için bir kere şurada kaza olmasın.
Bünyamin abi gibi saldım. Arada kaç boy attı ya son videoda.
Ne?
Bünyamin abi nasıl yapıyor?
Ne yapıyor lan?
Oğlum <laughs> basıyor basıyor. Aradaki boy farkını görüyor, saldım diyor ondan sonra.
He.
Sen kalkamadın ya.
<laughs> Aynen hatırladım.
Virajda kaza var. Dikkat edin.
Ha bak işte burada kaza oluyor abi.
1360.
Öyle bir şey yok.
1360.
Şuradan Allah Allah.
Kardeşim sürtmezse sıkıntı.
Bedel spek sürtmezse sıkıntı.
Evet, F30 koyduk be.
Tabii.
Fena gaza geldim lan. Harbiden bak neden böyle oldu?
Aa, bunların yanında F30'a iyi giderdi biliyor musun?
Bunların yanına F30 var ya ne gider, tam böyle piyasa spek olurdu.
Ağır be.
Dostlar bir de öyle bir video yapalım mı? Böyle sadece piyasa spek arabalar, işte ne bileyim öyle cadde inip şey yapmalık arabalarla bir video yapabiliriz aslında. Bir de onu böyle şehir tarzı bir map'te çekeceğiz. Efsane olur.
Sağdan vardı bilmeyenler için.
Sağdan aynen. Harbiden efsane video olur lan Eren.
Bilmeyen var mı?
Şimdi aklıma geldi.
S3'e başla kardeşim.
O videoda işte şey S3'ün yeri yoktu mesela. Öyle bir şey yapsak.
Arda dislike at.
Oraya bir
Fren yok, fren yok.
FD6'da gider oraya.
Aynen bak FD6 da olabilir.
Sorun yok. Megane 4 gelir.
Ay maşallah.
Hey maşallah. <laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Mecit.
Selam maşallah.
Bir beşlisi.
Sal beni.
Salam seni de.
Buradan da sal. Ha.
1.5 sizi değiliz Suat abi ya.
Yavaş yavaş.
Benzin.
Oo, ey maşallah.
Bu ne lan?
<laughs> Takmadı şu boku.
<laughs> Takılmış bak. Uçtum lan ben, karşı yerde gittim.
Hayda. Neyse zaten şurada ileride bitiririz ya videoyu. Kanka şuraya ileride bir sağda boşluk vardı galiba. Öyle bir şey hatırlıyorum. Sağda solda bir yerde boşluk bulalım da bitirelim. Ha burası iyi işte. Mis gibi.
Ha?
Şuraya çekelim abi.
Tamam. <laughs>
<laughs> Bu geçen kim lan? Evet dostlar, bu açıdan bu videoyu bitirelim.
Evet arkadaşlar.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi böyle piyasa spek, piyasa araçlarıyla bir gazlama yapmamızı istiyorsanız onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atmayı, video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.